Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde toplam sembolünü tanıyacağız ve toplam sembolü ilgili soruları çözeceğiz. Toplam sembolünde çok fazla bir kural kalmadı. Önce toplam sembolünü tanımlayalım arkadaşlar. K eşittir birden beşe kadar atıyorum iki K. Bu ne demek oluyor? Burada şu başlangıcı, K'ların başlangıcı, bu da bitişi. Yani K'ya ilk yazacağın değer bir, son yazacağın değer beş demek arkadaşlar. O zaman önce bir yazalım. iki kere bir artı iki yazalım. iki kere iki artı üç yazalım. iki kere üç artı dört yazalım. iki kere dört artı beş yazalım. iki kere beş. iki kere bir iki. iki kere iki dört. iki kere üç altı. iki kere dört sekiz. iki kere beş on. Topluyorum. iki dört daha altı, altı daha on iki, sekiz daha yirmi, on daha otuz. Yani K eşittir birden beşe kadar sayıların toplamı kaçmış arkadaşlar? yirmi, otuz olarak bulunuyor. Bunu dizilere uyarlamış. Demiş ki S N eşittir A birden A N'e kadar olan elemanların toplamına toplam sembolüyle de ifade edebiliriz demiş. Normalde biz S N'i biliyorduk zaten. A bir artı A iki artı A üç artı A N'e kadar olan elemanların toplamı. Bunu toplam sembolüyle ifade etmiş sadece, bir farkı yok. N yerine K yerine sırayla bir, iki, üç, dört N'ye kadar sayıları yazıyoruz. K eşittir birden üçe kadar iki K artı beş. Yani K yerine ilk önce bir yazacağız, sonra iki, sonra üç yazacağız ve bulduğumuz sonuçları toplayacağız. Şöyle yazalım. K eşittir bir ise, yani A biri buluyoruz aslında. iki çarpı bir artı beş eşittir yedi. K eşittir iki ise iki çarpı iki artı beş eşittir dokuz. K eşittir üç ise iki çarpı üç artı beş eşittir on bir. Bize bunların toplamını sormuştu arkadaşlar. Bunları toplayınca yirmi yedi cevabımızı buluyoruz. Yani kısacası arkadaşlar şuradaki K'ların yerine şuradan başlayarak artık buraya ne yazmış? üç, beş, on fark etmez. Neye kadar yazmamı istiyorsa yazacağız ve toplayacağız. Sonucumuza ulaşacağız. Tabii ki sonlu olduğu için bunları yapmak çok kolay. Evet, ikinci örneğimize baktığımızda arkadaşlar burada hem logaritmadan bahsetmiş, hem faktörelden bahsetmiş, hem toplam sembolünden. Aslında üç tane konu iç içe gibi duruyor. Aslında üç tane konu iç içe gibi duruyor. Şöyle yazalım. Logaritma on faktöriyel bir çar artı logaritma on faktöriyel iki artı logaritma on faktöriyel tabanımız üç içi. Sırayla yazdık. En son logaritma on faktöriyel on. Çünkü ona kadar yaz demiş. Şimdi arkadaşlar iki logaritmanın tabanı aynıysa ve arada artı varsa içlerini çarpmamız gerekiyordu. O zaman bunu logaritma on faktöriyel parantezine alsam bir çarpı iki çarpı üç çarpı nokta nokta on şeklinde ifade ediyoruz. Şu ifade zaten neyi veriyordu bize? on faktöriyeldi. Logaritma on faktöriyel on faktöriyel. E bu da zaten birin ta kendisiydi. Cevabımız ne oldu? bir. E, soru karışık gözüküyor. on faktöriyel var, logaritma var, toplam sembolü var. Üçü bir arada mı? İki işlemde bitirdik sorumuzu. K eşittir birden iki bin on sekize kadar o iki bin on sekiz tane yazacak mıyız burada? Eksi bir üzeri K çarpı K artı iki. Bir yazalım bakalım, belki kolaylık olacak. Eksi bir üzeri bir, K eşittir bir yazalım ilk önce. Eksi bir üzeri bir çarpı bir, iki daha üç. Artı iki yazalım. Eksi bir üzeri iki çarpı iki, iki daha dört. Artı K eşittir üç yazalım. Eksi bir üzeri üç çarpı üç, iki daha beş. Nokta nokta nokta. K eşittir iki bin on sekiz yazalım. Eksi bir üzeri iki bin on sekiz çarpı iki bin on sekiz iki daha iki bin yirmi. Şu eksi bir burası ne yaptı? Eksi üç artı eksi birin karesi artı bir artı dört. Eksi birin küpü eksi bir eksi beş. İşte eksi birin dördüncü kuvveti artı bir haliyle artı altı eksi yedi şeklinde ilerlemiş. En son eksi iki bin on dokuz artı iki bin yirmi şeklinde bulduk. Şuraya baktığımızda şunların toplamı artı bir oldu. Bunların toplamı artı bir oldu. Bunların toplamı artı bir oldu. Bunların toplamı artı bir oldu. Dikkat ederseniz hepsinin toplamı artı bir oldu. Burada iki bin on sekiz tane terim var. Birden başlamış iki bin on sekize kadar. iki bin on sekizi ikiye bölelim önce. ikiye bölelim. bin dokuz. bin dokuz. bin dokuz tane çift var arkadaşlar. O zaman bin dokuz tane bir var demektir. bin dokuz ile biri çarpıyoruz. O da ne yaptı? bin dokuz cevabımızı bulmuş olduk. Uygulama bir. X kare eksi altı x artı iki eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki olmak üzere k eşittir birden ikiye kadar xk çarpı xk artı üç işleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada bizim yapacağımız iş arkadaşlar, şunu bir açalım öncelikle. X yerine bir yazalım. X bir çarpı x bir artı üç artı x yerine iki yazalım. X bir x iki çarpı x iki artı üç.
Düzenleyecek olursak x bir kare artı üç x bir artı x iki kare artı üç x iki. Ne hale geldi? X bir kare artı x ikinin karesi artı üç parantezinde x bir artı x iki. Şimdi arkadaşlar şu ifadenin değeri neydi? Şunu çarpanlara ayırmadan hatırlıyoruz. X bir artı x ikinin karesi eksi iki x bir çarpı x iki idi. Şu denklemden x bir artı x iki neydi? Eksi b bölü a idi. Haliyle altı bölü birden altı oldu. X bir çarpı x iki de c bölü a idi. iki bölü birden o da iki oldu. Yerine yazalım. Geliyoruz, yerine yazıyoruz. Şunun yerine x bir artı x ikinin yerine kaç yazacakmışız? altı. Bunun yerine kaç yazacakmışız? iki çarpı x bir. Bunun yerine iki yazacakmışız. Bir de şu vardı. Artı üç çarpı x bir artı x iki idi. Bunun yerine de kaç yazacağız yine? altı yazacağız. altının karesi otuz altı. Eksi iki kere iki dört artı üç kere altı on sekiz. otuz altı on sekiz elli dört. dört çıktı. elli cevabımızı buluyoruz. Örnek dört. K eşittir birden yetmişe kadar bir bölü kök k artı iki artı kök k artı bir. Burada birden yetmişe kadar sayıları yazınca çok uzun işlemler çıkacak. Muhtemelen burada yine bir yok etme sistemimiz olacak. Şu paydadan kurtulalım. Paydadan kurtulmak için bunu paydanın eşleniği ile çarpıyoruz arkadaşlar. Paydanın eşleniğiyle genişletince payı bir ile çarptığımızda şu oldu. Kök k artı iki eksi kök k artı bir bölü kök k artı ikinin karesi k artı iki eksi kök k artı birin karesi k artı bir. Eksiyi dağıttığımızda k eksi bir oldu. K'lar birbirini götürdü. Yukarıda şu kaldı. Toplam sembolü k eşittir birden yetmişe kadar kök k artı iki eksi kök k artı bir. Paydası bir olduğu için yazma ihtiyacı hissetmiyoruz. K yerine bir yazdığımızda burası kök üç eksi kök iki oldu. Artı k yerine iki yazalım. Kök dört eksi kök üç olur. Bu şekilde devam ettiğimizde k yerine yetmiş yazdığımızda kök yetmiş iki eksi kök yetmiş bir cevabımızı buluyoruz. Şimdi dikkat ediyorsanız bir artı bir eksi şeklinde gidiyor. Kök üçler birbirini götürdü. Kök dörtler birbirini götürdü. En son en son kök yetmiş bir şunu götürür. Burada kök yetmiş iki, burada da kök iki kaldı. Kök yetmiş iki eksi kök iki. Bunda altı kök iki eksi kök iki şeklinde yazabiliriz. Cevabımız beş kök iki olarak bulunur.
Geçiyoruz bir sonraki sorumuz. Örnek beş. Genel terimi A n eşittir n eksi bir çarpı n eksi iki çarpı n eksi üç çarpı n eksi dört. K eşittir birden beşe kadar A K toplam değeri nedir? Şunu çarpmakla uğraşmayalım arkadaşlar. Çünkü öyle bir soru sormazlar bize. N yerine bir yazdığımızda birden bir çıktı sıfır. Bu işlemin sonucu sıfır oldu. Yani A bir sıfır oldu. A iki n yerine iki yazdığımızda A iki de sıfır oldu. N yerine üç yazalım. A üç eşittir. N yerine üç yazdık. O da sıfır oldu. N yerine dört yazalım. A dört dörtten dört çıktı sıfır. sıfır yutan eleman, o da sıfır oldu. N yerine beş yazdığımızda A beş. A beş sıfır değil işte. beşten bir çıktı dört. beşten iki çıktı üç. beşten üç çıktı iki. beşten dört çıktı bir. Bu işlemin, bu çarpmanın sonucu da yirmi dört. Cevabımızı bulduk. Tekrar ediyorum. N yerine bir yazdık. birden bir çıktı sıfır. Yutan eleman bura komple sıfır. dörde kadar hepsi sıfır oldu. Sadece beş için değerimiz var. L Y S'de çıkmış bir soru. F Z eşittir K eşittir sıfırdan yüz bire Z üzeri K. Z neydi arkadaşlar? Karmaşık sayıda. Burada Z'yi vermiş. Bana sadece I demiş. O zaman sıfırdan yüz bire kadar. I üzeri sıfır eşittir her sayıda olduğu gibi bir. I üzeri bir I. I üzeri iki yani i kare eksi bir. İ'nin küpü eksi i. Eksi i. İ üzeri dört de tekrar bir oldu. Şimdi karmaşık sayılarda şu özelliği hatırlıyorduk. Ardışık dört tanesinin toplamı her zaman sıfır ediyordu. E burası sıfır. Ardışık dört tane üçüncü terim, yani şöyle dördün katının bir eksiğine kadar geldi bu. O zaman i üzeri doksan dokuza kadar sonuç sıfır. Yani i üzeri sıfırdan nokta nokta i üzeri doksan dokuza kadar sonuç sıfır. Ne kaldı elimizde bizim? Bunlar gitti. İ üzeri yüz artı i üzeri yüz bir. İ üzeri yüz artı i üzeri yüz bir kaldı. İ üzeri yüz. Şuradan yola çıkıyorduk. İ üzeri dört bir ise dördün bütün katlarında birdir. Burası bir oldu. İ üzeri yüz bir de bir çarpı i oldu. Haliyle cevabımız ne oldu? bir artı i olarak bulundu. Tabii ki geçmiş konuları bilmek gerekiyor. Dizileri yapabilmek için fonksiyonları bileceğiz, karmaşık sayıları bileceğiz, logaritmayı bileceğiz, trigonometriyi bileceğiz. Sorular sadece dizilerden gelmiyor ki. Yani dizilerin içinde arkadaşlar bakın logaritma çıktı, karmaşık sayı çıktı, trigonometri çıkacak birazdan. Bütün konular dizilerin içinde mevcut.
Evet, şimdi de fonksiyon var. Fonksiyon grafiği var. Bunu da bilmek gerekiyor demek ki. K eşittir eksi beşten n'e kadar F K. Yani bana neyi soruyor arkadaşlar? X yerine eksi beş yaz. X yerine eksi dört yaz. Eksi üç yaz. iki bin on beşe kadar yaz. iki bin on beşe kadar yaz. Yani f eksi beş artı f eksi dört artı nokta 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 artı f iki bin on beş. Bunların hepsini nasıl yazacağız? Bunların hepsini yazamayız ama zaten bu top, topu topu üç tane değer almış. Bazı yerlerde iki değerini almış. Bazı yerlerde sıfır değerini almış. Bazı yerlerde bir değerini almış. Biz burada kaç tane iki var, kaç tane sıfır var, kaç tane bir var? Onu hesaplarsak soruyu çözmüş oluruz. Şimdi eksi beşte değerimiz f eksi beş iki, f eksi beş iki arkadaşlar. F eksi dört o da iki. F eksi üç sıfır. F eksi üç sıfır. F bir de sıfır. Tam sayılara bakıyoruz sadece. F iki. Şuraya kadar sıfır. F ikiye geldik arkadaşlar. F iki bir değerini aldı. F üç de bir değerini aldı. Nokta nokta F iki bin on beşte bir değerini aldı. Şuradaki değerler F ikiden F iki bin on beşe kadar. Bu arada kaç tane sayı var? Hemen hatırlayalım. iki bin on beş eksi iki artı birdi. Son terim eksi ilk terim artı bir. O da iki bin on dört tane sayı var. Yani bu ne demek? iki bin on dört tane bir var demek. iki bin on dört çarpı bir eşittir iki bin on dört. iki tane de iki vardı. iki bin on dört artı iki eşittir iki bin on altı. Yani şunlarla şunları topladık. Başka bir şey yapmadık. Bu formülü dersin en başında vermiştik. A n eşittir her daim S n eksi S n eksi bir. Yani atıyorum A onu soruyorsa S ondan S dokuzu çıkardığımızda A onu buluruz. Bunu dersin başında izah etmiştik. O yüzden geçiyoruz. İlk n terim toplamı n kare artı n bölü iki olan dizinin beşinci terimi kaçtır? İlk n terim toplamı dediğine göre bu S n demek arkadaşlar. S n eşittir n kare artı n bölü iki. Bize beşinci terim dediğine göre beşinci terim nasıl buluyorduk? S beş eksi S dört. Hemen formülümüzü hatırlayalım. S beş eşittir yerine yazdık. beşin karesi artı beş bölü iki on beş. S dörde bakalım. dördün karesi artı dört bölü iki on altı, dört daha yirmi ikiye böldük on. Aradaki fark bize A beşi verirdi. on beş eksi on eşittir beş. A beşi beş olarak bulduk.
İlk n terim toplamı, yani bu S N'miş. S N'in formülü bu. Olan dizinin dokuzuncu ve onuncu terimlerinin toplamı kaçtır? Şimdi gençler dokuzuncu ve onuncu terimlerin biz terimlerin toplamını bulurken ne yapacağız? Biz mesela A onu bilmek için ne yapıyorduk? S ondan S dokuzu çıkarıyorduk. A dokuzu bulmak için de S dokuzdan S sekizi çıkarıyoruz. Şöyle yapsak S on eksi S dokuz artı S dokuz eksi S sekiz yazsak. Yani A on artı A sekize, işte A dokuza. E bunlar birbirini götürdü. Ne oldu? S on eksi S sekiz olarak bulundu. O zaman önce S on hesaplayalım. on çarpı on bir daha on bir çarpı iki on yirmi, yirmi bir bölü altı. Sadeleştirmelerimiz varsa yapalım ki var. onu ikiye böldüm, altıyı ikiye böldüm, üç, beş. Aynı şekilde yirmi biri üçe böldüm, yedi, üçü üçe böldüm, bir. beş kere yedi otuz beş, otuz beş kere on bir üç yüz seksen beş. Gelelim S dokuz, S dokuz arkadaşlar. S, S dokuzu bulmamıza gerek yok gerçi. S sekizi bulalım. S dokuzda işimiz yok bizim. sekiz çarpı dokuz çarpı on yedi bölü altı. Buradaki sadeleştirmelerimizi yapalım. Burayı üçe böldük üç, üçe böldük iki, ikiye böldük dört, ikiye böldük bir. dört kere üç on iki, on iki çarpı on yedi yüz yetmiş, iki yüz on dört. yüz yetmiş, iki yüz dört. Evet, iki yüz dört. üç yüz seksen beş eksi iki yüz dört. Bizden istediği bu. O da eşittir seksen bir. Kaç seksen bir? yüz seksen bir olarak bulduk. Ha, burada ek bir bilgi vereyim gençler. Önceden bu formülleri biz ezberletiyorduk öğrencilerimize. Bu şuydu aslında. K eşittir birden N'ye kadar. K eşittir birden işte evet N'ye kadar K karenin formülüydü bu. K eşittir birden N'ye kadar K kare. Ha, bakalım onun karesi yüz. dokuzun karesi seksen bir. yüz seksen bir daha yüz seksen bir. Yine aynı sonucu buluyoruz. A N eşittir K eşittir birden N'ye kadar B K. Yani bu ne demek istiyor arkadaşlar? A N'i bulurken B N'leri topla diyor aslında. Yani A beş eşittir mesela neymiş? B bir artı B iki artı B üç artı B dört artı B beş. Bana B beş soruyor ya, B beşe kadar yazdım. E, B beşi bulmak için A dördü bulalım. A dört eşittir B bir artı B iki artı B üç artı B dört.
Ha, dikkat ediyorsak burada biraz önceki formüllerin aynısı çıktı. Yani şurası A dört idi. Burası A dört idi. Yani A beş ne oldu? A dört artı B beş oldu. B beşi bulmak için ne yapacağız o zaman? B beş eşittir A beş eksi A dört. A N diğer formülünü de vermiş. A beşi hesaplayalım. A beş eşittir beşin karesi artı beş artı iki. O da eşittir yirmi beş, otuz, otuz iki. A dördü hesaplayalım. A dört eşittir dördün karesi artı dört artı iki. on altı, yirmi, yirmi iki. Bunların farkı da B beşi veriyor demiştik. B beş eşittir otuz iki eksi yirmi iki. O da eşittir on olarak bulundu cevabımız. K eşit birden seksen dokuza kadar sin kare K. Bakın şimdi trigonometri geldi. Ne demiştik? Dizileri yapabilmek için bütün konuları bilmek gerekiyor. Sin kare K. Sin kare ilgili neyi hatırlıyoruz? Şunu yazalım hatırlatmalarımıza. Sin kare x artı cos kare x eşittir bir. Buna ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Yerine yazalım. Sin kare bir artı sin kare iki artı sin kare üç artı nokta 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 artı sin kare seksen yedi artı sin kare seksen sekiz artı sin kare seksen dokuz. Şurada bir şey dikkatimizi çekmesi lazım. Sin kare bir ile başlamış, sin kare seksen dokuzda bitmiş. Bu neydi aslında? Kos kare bire eşitti. Yani sin kare bir ile kos kare birin toplamı ne oldu? bir oldu. Sin kare iki ile de kos kare ikinin toplamı bir oldu. Bunların hepsi bir oldu. Yalnız burada kaç tane sayı var bakalım. birden seksen dokuza da seksen dokuz tane sayı var. E bunlar ikişerli çiftlemiştik. Bir tane arttı. Artan tabii ki de sin kare kırk beş. Bunun eşi yok. Sin kare kırk dört ile sin kare kırk altı. Yani kırk dört ile kırk altının toplamı doksan. Sin kare kırk beş kaldı. Şimdi kaç tane var burada? seksen sekiz tane. seksen sekiz sayı kaç çift eder? kırk dört çift. kırk dört tane bir var arkadaşlar. kırk dört. kırk dört kere bir kırk dört. Bir de sin kare kırk beş. Sinüs kırk beşi hatırlayalım. Kök iki bölü iki idi. Bunun karesini alalım. Karesi ne oldu? bir bölü iki oldu. kırk dört vardı. Bir de bir bölü ikimiz var. kırk dört artı bir bölü iki o da eşittir seksen dokuz bölü iki olarak bulundu cevabımız. seksen dokuz bölü iki. Yine benzer bir soru. A eşittir K eşittir birden beşe sin kare K alfa olduğuna göre K eşittir birden beşe kos kare K alfa ifadesinin eşiti nedir? Şimdi arkadaşlar şuna da B diyelim biz böyle sorularda. Çünkü bununla bunu toplayınca bir şeyler çıkacak. Şunun yerine sin kare alfa artı Sin kare iki alfa artı sin kare üç alfa artı sin kare dört alfa artı sin kare beş alfa. Sin kare beş alfa. Bunları yazdık. Bunun yerine de aynısını yazalım. Kos kare alfa artı kos kare iki alfa artı kos kare üç alfa artı kos kare dört alfa artı kos kare beş alfa. Bunları yazdık ve eşleştireceğiz. Şu ikisinin toplamı ne oldu? bir oldu. Yine bu ikisinin toplamı ne oldu? bir oldu. Bu ikisinin toplamı bir oldu. Bunların genel toplamı ne oldu arkadaşlar? beş oldu. Şu neydi? A'ydı. Bu da B'ydi. Bunları da toplayalım. A artı B eşittir beş. Bana B'nin A cinsinden değerli için B'yi yalnız bırakıyorum. A'yı karşıya atıyorum. beş eksi A. Cevabımız ne oldu? D şıkkı. A eşittir şuymuş. Kosinüs iki k x'miş. K eşittir ikiden dörde. B de şuymuş. Yani buna B dememiş de ben B diyeceğim. Çünkü işime öyle yarıyor. A'nın B'nin A türünden eşiti nedir diyor. Şunu düzenleyelim arkadaşlar. K yerine değerler yazalım. K yerine iki yazdık. iki kere iki dört. Kosinüs dört x artı bir daha üç yazdım. Kosinüs altı x artı dört yazdım. Kosinüs sekiz x. A dediğimiz şey bu arkadaşlar. Bunu da düzenleyecek olursam, bunu düzenleyecek olursam kos kare iki, kosinüs iki x'in formülünü hatırlıyoruz arkadaşlar. iki çarpı kos kare x eksi bir. Çünkü buna benzetmem lazım bunu. iki çarpı kos kare iki x eksi bir artı iki çarpı kos kare üç x eksi bir artı iki çarpı kos kare dört x eksi bir yazdık. Bunu biraz daha düzgün hale getirelim. İki parantezine alalım şunları. Kos kare iki x kaldı burada. Artı kos kare üç x artı kos kare dört x. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Bu A. A dediğimiz şey bu. Şimdi gelelim B'yi bulalım. Gelelim B'yi bulmaya. Kos kare, bu da B dedik ya. Kos kare iki x artı kos kare üç x artı kos kare dört x. Bu da B. O zaman şunun yerine B yazsak arkadaşlar. A eşittir iki B eksi üç oldu. Amaç B'yi yalnız bırakmak. B eşittir iki B eşittir A artı üç. B eşittir A artı üç bölü iki olarak bulundu cevabımız. Evet, bu dersin burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle kendinize iyi davranın. Bir sonraki videomuz aritmetik dizi olacak. Aritmetik dizi ve geometrik dizi bitirdikten sonra diziler konusunu bitiriyoruz.
Ve bu senenin konuları bitmiş oluyor.